O gerizekalı oğlun nerede?
Yok, bilmiyorum.
Numara yapma, gayet iyi biliyorsun. Maraşlı'yı vuracağım derken başka birini vurmuş. Vurduğu kişi de çok önemli biri.
Yok, bilmiyorum.
Nerede bu çocuk?
Yemin ederim bilmiyorum. Korkmuş, kaçmış, saklanmış gitmiş bir yerlere. Bulsam kendi ellerimle geberteceğim iti.
İnanalım mı Suat?
Bakın, kendi ellerimle getireceğim, söz. Ondan sonra da kendi ellerimle kafasına sıkacağım.
Ben de senden bunu rica edecektim. Sen oğlunun kafasına sıkacaksın, ben de karşınızda oturup sizi seyredeceğim.
Söz. Sıkmayan namussuz, şerefsiz evladıdır.
Yarın dönerim herhalde Hollanda'ya. Bu Acar'ı ziyarete gidiyorum şimdi. Örgüt ne desin? Örgüt huzursuz. Malların çoktan inmiş olması lazımdı. Bakacağız. Anlarız. Para lazım, para. Ha yok. Suriye'ye gelemem, zor. Tamam, haberleşiriz. Tamam, tamam. Oğlum, daha çok var mı?
Az kaldı.